Merhaba arkadaşlar. Akıl Kârı kanalımızın yepyeni videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda cam filmi nasıl çekilir size bunlardan bahsedeceğiz.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı, bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insanlar.
Bu videomuzda cam filmi nasıl çekilir size bunlardan bahsedeceğiz. Kendi bilgi ve tecrübemiz doğrultusunda kullanacağımız malzemelerden ve yapacağımız işlerden bahsedeceğiz. Arkadaşım Oğulcan ve Gökhan'la birlikteyiz. Yapabildiğimiz kadar elimizden geldiğince size bunları aktaracağız.
Yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı, bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insanlar.
Öncelikle cam filmini uygulayacağımız camı çok temizledik. Tertemiz yaptık şu anda. Camsıyla sildik. Hiçbir toz pürüz kalmaması gerekiyor. Eğer en ufak bir pürüzde, en ufak bir tozda hava alıyor. Ve cam filmi tam oturmuyor yerine ve yarın öbür gün zaten sorunlarla karşılaşıyoruz. Atıyor ve şey yapıyor. Şu anda camı temizledik. Cam temiz bir durumda. Ve şimdi de ölçüyü alıp kestik. Camın boyutuna göre ayarladık ve şu anda cam filminin yapışkan kısmını ayıracağız ikiye.
Tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı
Yapışkan tarafın üstüne ayırırken iz kalmaması için bu şekilde cam sil sıkarak kolay ayrılmasını sağlıyoruz. Bu çok önemli gerçekten de. Eğer bu işlemi yapmazsak...
Camı açsana. Sık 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 sık.
Evet. Gökhan, cama sıkmamızın amacı ne? Cam sili yapışmasın diye değil mi?
Yapışmasın diye. Evet, kolayca alsın.
İstediğimiz yere ayarlamamız gerekiyor.
Evet. Şöyle sıksana oradan. Getir şimdi yavaş yavaş.
Sıkayım mı?
Bu şekilde yapıştırmaya başlıyoruz. Şimdi hemen yapışmayacağı için biz nereye istersek orası yapışacak cama filmin. Ve istediğimiz gibi rötuş yapabileceğiz. Sağa sola kaydırabileceğiz ıslak olduğu için.
Sık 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 oradan sık. Sık çek.
Sıkıyorum.
Evet.
Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık.
Fazla şey yapmayın, çekmeyin. Böyle
Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip olmaz yelin.
çek yavaş yavaş.
Çok düşüp kalkacaksın.
Çek, en sıkı çek.
Aynen.
Her yere astı. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar.
Şu anda cam zeminini ıslattığımız için cam sil suyuyla herhangi bir müdahalelerde şey yapabiliyoruz. Aşağı doğru ve yukarı doğru çekebiliyoruz. Kendimiz ayarları yapabiliyoruz. Eğer bu camı ıslatmamış olsaydık biz bunu nereye yapıştırırsak oraya kalacaktı.
Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yerin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astı. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir. Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astı. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman
Şu anda plastik spatula yardımıyla filmdeki hava ve su kabarcıklarını aldık.
Nerede?
Düzlettik. Sol üst köşede biraz kaldı.
Şu çakıları çek.
Size cihazı göstermek istiyorum. Spatula bu şekilde. Bu şekilde bastırarak havası olan yerlerin havasını alıyoruz. Kabarcıkların üstünden açıyoruz.
Zaman zaman misafir edebilir karakollar.
Bu şekilde zaten düzelttik. Şu anda bitti sayılır.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi?
Şu anda işlemin artık camda işlemimiz bitmek üzere. İşlemin son kısmına geldik. Şu anda sarkan filmler var. Bu şekilde camdan fazla olanlar. Bunları kesiyoruz.
İnsanız yazısını her yere astı. Bazen yaralı bazen
Dikkatli ol. Bu şekilde filmin fazlasını kestik. Tabii camımız çok büyük olduğu için, minibüs camı, cam çok büyük olduğu için illa ufak tefek problemler olabiliyor. Film çekerken dikkat etmemiz gereken özelliklerden bir tanesi, az önce size camın temizliğini anlatmıştım. Camın çok temiz olması gerekiyor ve camlarda şu şekilde reklamlar ve bazı yapışkanlar oluyor. Bunları temizlememiz gerekiyor. Bunları temizlemediğimiz takdirde işte cam buralardan hava alıyor ve filmi kaldırıyor. O yüzden bunları da temizlememiz gerekiyor. Temizlenmeyen şeylerde bazı markaların, camların markalarında da bunlar çıkmıyor ve maalesef bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi bunları çıkartmaya çalışacağız. Elimizden geldi.
Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl Yollar zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insanlar.
Savaşırız gündüz gece.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insan.
Savaşırız gündüz gece.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insan.
Savaşırız gündüz gece.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insan.
Savaşırız gündüz gece.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir.
Savaşırız gündüz gece.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir.
Savaşırız gündüz gece.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar. Her zaman hata yapabilir insan.
Savaşırız
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi? Helal haram yolları tanıdık, öğrendik, açtık. Bazen olan bitenlere donduk, şaştık. Olabilir işte, kanatabilir sistem. Uçar kaybolursun, yok olursun pistten.
Bu camı ıslattıktan sonra, havasını aldıktan sonra normalde bazı gördüm ben videolarda bazı adamlarda ısıtıyorlar camı veya filmi ısıtıyorlar.
Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacak belli olmaz yerin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar.
Evet.
Hayata mücadele ver, hayata bastır.
Biz herhangi bir fön makinesi falan kullanmadık.
İnsanız yazısını her yere astır.
Gerek yok çünkü zaten havanın derecesi sıcak olduğu için, camlar da sıcak olduğu için öyle bir işlem yapmamıza gerek yok.
Bazen yaralı bazen öfkeli canlar.
O daha çok profesyonellerin kullandığı bir şey.
Yaşadıklarım sanki film ya da dizi. Eko bastır koçum, kim tutar ikimizi?
Yani.
Bizimki daha çok amatörce.
Ama ısıtsaydık da olurdu değil mi?
Isıtsaydık daha kolay olurdu. Bu kadar uğraşmayabilirdik.
Evet.
Uçar kaybolursun, yok olursun pistten. Bir daha kurtulamaz belki dokunursa elin. Nereden girip çıkacağı belli olmaz yelin. Çok düşüp kalkacaksın, çakıl taşı yollar. Zaman zaman misafir edebilir karakollar. Hayata mücadele ver, hayata bastır. İnsanız yazısını her yere astır. Bazen yaralı bazen öfkeli canlar.
Bu videomuzda sizlere amatör şartlarda cam filmi çekmek nasıl olur?
Her zaman
Size bunlardan bahsettik. Bunun hakkında bilgiler verdik. Sadece belirli bazı hususlar var. Bu hususlara dikkat ederek, bu konulara dikkat ederek evinizde siz de amatörce film çekebilirsiniz camlarınıza. Bizim aracımız büyük, camlarımız da büyük haliyle ve işimiz de uzun sürdü. Siz daha küçük araçlara daha çabuk şekilde çekebilirsiniz. Dediğimiz gibi sadece bazı önemli hususlar var. Size bunlardan bahsettik. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.
Her zaman hata yapabilir insan.